Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de al. Önce biraz gülecek, kalbe ümit saçacak.